Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arsen. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Evet, biraz geç kalmış olabilirim ama bugün efsane bir videoyla karşınızdayız.
Hem de Eymen'le.
Evet. Evet, uzun zamandır Eymen'le video gelmiyordu.
Ve arkadaşlar bir, bir de bir, benim karakterim değişti ama ben şu anda o, oyundayım. Yani oyuna başladım efendim.
Eymen. Arkadaşlar, Eymen'in şerefine üç like.
Üç.
Evet, doğduğum gibi üç tane Samet Karataş bana saldırdı.
Bana da iki tane saldırmıştı lan.
Hadi.
Öldüğümde.
Allah!
Lan sen, sen neredesin? Ben seni bulamıyorum.
Eymen, ben çok değişik yerlere geldim ya.
Sen, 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 sen dördü mü derdin, biri mi, iki mi, üç, üçüncüyü mü?
Ben dördüncü bölgedeyim.
Ben de.
Hadi canım.
Lalla, vallahi.
Ama sen bayağı bir ilerlemişsin o yüzden.
Evet, o. Lan Samet Tala, Karataş neden beni öldürüyorsun abi?
Onun amacı böyle lan. Biraz da gerçek hayat gibi oynayacağım.
Öldürmesin manyak.
Gerçek hayat kamerası.
Gerçek hayat kamerası, mamlası.
Samet Kara.
Aga beyazı.
Samet abi.
Samet abi.
Abi sana aboneyim abi. Abi bana Robux gönder abi.
Bak bana da Roblox gönder. Ben, ben sana aboneyim.
Hadi lan oradan, abone değilsin.
Ben de dördüncü bölüyü derdim ama sen neredesin ya?
Vallahi ben bir yerlere geldim ama neredeyim bilmiyorum.
Hem de dö dördüncü şeyi mi derdin?
Ben de bir yerlere geldim ama. Arkadaşlar çok zor ya.
Yok.
Samet Karataş'tı.
Samet Karataş bak. Ben sana elli altı aboneyim, sen, sen de bana elli altı do, do, Roblox'u verir misin?
Ay arkadaşlar hemen biraz bilmiyor işte bunları ama ben biliyorum.
Evet, sen söyle.
Hemen adamlara bir kez abone olabilir. elli altı ne ya? Öf.
Hayır bak bazı şeyler.
Arkadaşlar ama araştırdım, okudum. En az elli abone gerekiyormuş yayına ve elli abone olduğumda yayın yapıyorum. Kanka ne haber?
Samet Ta Karataş mı derdi? Samet Karataş bak.
Eymen hadi gel. İnsan kamerası gibi oynayalım. En yakına gel, en yakın kamera.
Ne, neredesin sen?
Böyle oynayacaksın. Böyle.
İyi böyle.
Dur yaklaştır.
Canlı yayın dedi. Canlı yayın.
Allah! Samet. Tamam.
Samet Karataş bak. İkimi gördüğümü herkesi öldürdüm lan. Oğlum ay özür dilerim.
Allah!
Samet Karataş bak. Arkadaşımı öldürme. Beni de öldürme. Sadece Hepsini öldür.
Dur.
Ay Samet Karataş.
Ne yazıyor? Bağış kutusu arızalı.
Samet Karataş ya. Deli misin nesin?
Karşınızda Samet Adam.
Samet adam nerede?
Neyse koşayım şuraya.
Basla diyeceğim diye.
Hemen ben birinci bölge.
Ben, ben de bir
Sanki sanki elli altıncı bölgedeymişiz gibi.
<laughs> çok komik ya. elli altıncı bölge olsaydı.
Abi direkt geldiğim gibi komando beni yedi ya.
Kumanda. Kumanda şu.
Oğlum komando lan, kumanda değil.
<laughs>
Senin ben kulağına.
Ben be, be, beni de o, o öldürmüştü.
Böyle komando mu?
Ya yine beni öldürdü ya.
Böyle komando mu? Yeşil şans bu.
Evet o öldürdü.
Ha Eymen.
Efendim?
Aha. Ben gidiyorum.
Ne oldu? Gidiyor mu?
Evet eve gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Aa!
Şaka şaka. Abi bu tuş nerede?
Asla diyorum.
Sabahtan beri koşuyorum. <sighs> Yoruldum. Samet abi. Lütfen. Ama lütfen tuşu buraya koy. Abim koymaz. Abi bence bu oyun yüz seride biter.
<laughs> Tabii.
Çünkü bulması çok zor.
Sa, sen, sen. Abi. Abi beni öldürme ya.
Samet men öldürdü seni.
Evet.
Samet.
Hem de iki tanesiyle. Allah.
Dikkat etmeliyim. Sesi açayım ya. Canavar nerede? Çok da sesi açmayayım da şimdi. Kulağınızı da yırtmak istemiyorum.
Evet. So, so, son, sonra da videoda patlamaz.
Lan! Arkamdan Samet Karataş'ın küçüklüğü ve Samet Adam geldi.
Gerçekten mi?
Evet.
Oo.
Obaley!
Aman öldü. Abi bak tutup buraya koysa çalışsa kazanayım ya. O kadar bir şey istemiyorum.
Samet abi.
Samet abi bak, bak sana aboneyim bak. Sa, sana şimdi abone atalım. Samet abi, Mehmet abi.
Oğlum ne diyorum bak.
<laughs> Samet abi.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz da. Gid
Aa, seni buldum, dur. Dur, hareket etme.
Tamam.
Eymen gel beraber o tuşu bulalım.
Tamam.
Ne yapalım gel. Önden sen git. Sen kral değilsin çünkü.
Hadi gel. Gel buraya. Gel.
Hadi bakalım geliyorum.
Hadi. Gel.
Hadi sen ilerle, ben de geliyorum. Sen
Aa bak su, suda mor gibi bir şey gördüm. Gel bir.
Eymen sen git, ben de geliyorum, tamam mı?
Tamam dur dur. Ya benim ekranımda ye, yese bir şey var ya.
Kesin o Samet adam kafası.
Oo, buldum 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 buldum. Buldum buldum. Yes, buldum.
Oğlum sesim kulağıma cırmadı.
<laughs>
Ben de buldum.
Ya beni oyundan attı ya. Samet Karataş bak abi, neden beni oyundan atıyorsun?
Abi attığı şeye bak ya.
Ya yine beni oyundan attı ya.
Arfi.
Seni de mi oyundan attı?
Evet. Abi oyunun menüsüne döndüm ya. Abi Eymen ben gidiyorum. Sen de benden bağlan.
Tamam.
Dur gireyim.
Ne diyeceğim?
Samet Karataş'tan kaç tabi. Murder Mystery oynayacak değil mi?
Hadi gir.
Bir de Samet Karataş yapmış.
Dedim mi?
O trolüyle var ya. Samet abi.
Samet abi bir de bak. Ben o tuşu bulmasaydım şimdi beni Samet Karataş atmayacaktı ya.
Adam bizi trolledi ya.
Ah Samet Karataş ya. Bir de bari başka biri türelli. Biri türelleme.
Allah. Aa düştüm.
Neye düştün?
Adamın işi gücü troll ya işte.
Evet. Evet.
Dur biraz oyun inceleyeyim.
Görüyorum.
Eymen, bence bu adama bir Robux bağış atalım.
Evet.
Bir Robux'u ne yapacaksa?
Evet.
Ya şu karakterin güzelliğine bak.
Ben de güzelim.
Yo sen kötüsün. Ben de hayır.
Ansa, ansa ben dördüncü yeri verdim sen.
Ben iki.
Ah ikiyim. Sen de dördü derseydin keşke.
Arkadaşlar oyun kasıyor.
Benim de oy, oyunum kasmaya başladı.
Evet ya.
Oyun, oyun çok kasıyor ya.
Evet. Abi öldüm. Evet arkadaşlar. Artık ölmekten bıktım. Evet arkadaşlar videomuz sonuna geldik. Umarım like atıp abone olmuşsunuzdur. Sizi seviyorum. Bay bay.